Evet. Geri geldim. Şimdi devam edebiliriz. Hem ne yapacaktım? Maden kasacaktım. Arkadaşlar ben maden yapmak istemiyorum. Böyle maden girişi bulmak istiyorum. Öyle daha kolay.
Ve demir. Abi ben kaldım burada. Neyse ben koyun falan kesmeye gideyim. Arkadaşlar günü ayarladım. Çünkü yoksa sıkıntı yaşıyorum. Zaten yatak yapamadım. Bayağı demir. Hadi. Şu anda ben demir zengini oldum. Bir elmas bulalım. Çok iyi olur. 29 tane demirimiz var. Çok iyi. 2 zombi, 1 creeper. Hayır, 2 creeper. Patla. Çok iyisin. Şimdi benden tek yiyeceksin bunda. Tek yemedi. Tek yemedi.
İnşallah yanlarda veya arkamda creeper yoktur. Ben şimdi sizi teker teker halletmekle mi uğraşacağım? Ya gel de. 35 tane demirimiz var. Bu ne ya? Azıcık daha meşale yapayım. Ve en iyisi bu madenden çıkayım. Sonra da geri döneyim. Başka bir yerde. Oh be. Aha tilki. Bu ne yiyordu ya? Tilkiler ne yiyordu? Senin ağzında ne var? Tilki. Bak yemin ederim vururum sana. Sen bunlar kemik mi yiyordu? Ay yok. Sen kemik yemiyorsan ben seni öldüreyim en iyisi. Düşmekten öldü. Sen bir şey vardı, bir şey gördüm orada. Yumurta mı? Allah aşkına sadece yumurta mı çıktı ya? Ben de önemli bir şey sandım. Tabii şansıma çıkmadı.
Aha tatlı meyve. Bunlar biter ha. Kum toplamayacağım şimdilik. Kömür, kömür, kömür. Tamam. Bayağı meşale oldu. Oo, kar biyomu. Çok sevdiğim bir biyom. Şeker kamışı. Oley be. Oha, bu ne? Keşke kale olsa orası. Orada yaşardım.
Bunların hepsi katil tavşan. Hepsi değil de yani bazıları.
هشام.
Aa, tek yiyorlarmış. Ben en iyisi kendime fırın mı yapsam? Crafting table, şimdi taş. 3, 4, 5, 6, 7. En iyisi ben biraz daha kömür kazayım. Şimdi kendime demir kazma.
حقا.
Ben şimdi kendime bir kılıç yapıyorum.
هذا هو الشغل تاع القعدة.
Hadi bu da pişsin.
Monnaie courante.
Sonra belki yayını durduracağım.
شي يخدموا هذا تاع les restaurants. هيا دوكا نتايا خليني حنطيحه واحد.
Neyse arkadaşlar, bu yayının sonuna geldik. Diğer videolarda veya yayınlarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.